20 değil, yukarı.
28.
24 yukarı. 26 yukarı.
28.
28 diyen kazandı. 28 diyen kazandı. Hemen yanımıza. Hemen yanımıza. 28.
Benim arkadaşlar.
Ne? Arkadaşın mı? Bu sayılmaz. O zaman bir dakika. Bir dakika. Sayılmaz diyor. Sayılmaz diyor. Bir dakika. O zaman biz beyefendiye kazandırdık diyelim. Geldim diyor. Abi nereden geliyorsun? Stuttgart'tan. Oo, bayağı uzak mı? Yakın mı? Kaç saat? 350. Sıkıntı değil abi. Yani bize kesinlikle olmuyor. Evet. Şimdi tamam, biz bu formayı ona kazandırdık. Ama bir soru daha gelecek. Bir hatıra pozu alalım, bir hatıra pozu alalım. <laughs> Gel gel Pascal, bir hatıra pozu.